Buradaki mevzu şu. Yakınlaşıp gösterir misin? Allah affetsin. <laughs> Buradaki mevzu şu yani. Başka.
Berkay Taşkıran'ın ölüm makinesinin yanındayız.
Hakim karşısından çıktım yani. Araç yüzünden çıktım. Videoyu izliyor kendisi. Yol kapatılmış. Evet. İşte sonucunda yatar cezası falan. Bazı polislere tanıtmışlığım oldu yani. Bagajını motor için.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bu videomuzu baştan da anladığınız kadarıyla zaten e, Ankara'nın en iyisi, Türkiye'nin de en iyi aralarına girecek bir araba. Belki ilk beştedir, belki ilk üçtedir. Dilerseniz araç sahibini tanıtarak videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi de araç sahibi olan Berkay Taşkıran'ı tanıyalım. Abicim bizi kırmayıp buraya davet ettiğin için, başını ağrıttığımız için tekrardan kusura bakma.
Hoş geldiniz. Her zaman. Estağfurullah.
Biraz kendini tanıtır mısın?
Ben Berkay Taşkıran, oto ekspertiz işiyle uğraşıyorum. Pilot garaj olarak İvedik'teyiz. Yıllardır da böyle bir ilgimiz var. Bu tarz araçlarla uğraşıyoruz.
Ya bu, bu tarz araçların bence bir tık üstü diye düşünüyorum.
Evet.
Normal bir araba değil.
Evet.
N Z M seksen yedi dedim mi bir akılda kalıcı, ya bu neydi diye düşünmüyor insanlar. Bunu biliyor yani. Dört kapı otuz diyebiliyorlar.
Tabii. YouTube'a horoz yazınca Denizli horozundan önce çıktı da bir gerçek.
Evet. Peki ne diyorsun? İki buçuk yıldır bu araçla bir serüvenin var.
Evet.
Hala da devam ediyor. Bu serüven nasıl bir şey?
İki, iki buçuk yıldır, iki, iki buçuk yıldır beraberiz. Dört yıldır rol camiasında var olan bir araç. Sürekli yürütülen bir araç. Şehir şehir gezen, gezmekten kastım yarışçı arayan, araç arayan bir araç. Sürekli eklenmeye devam etti üzerine. Üzerindeki parçaların bazılarını parayla karşılıyor. Bazısının şu kurla para değeri gerçekten yüksek. Ayrıyetten zaman, yani iyi ustalar tarafından toparlanması, timing ayarı olsun, yürüyen alt takım ayarı olsun, tabii ki fren ayarı, gitmek değil durmakta mesela fren ayarları olsun. Her şeyi ileri seviye bir araç.
Bu aracı şu anki bu dönemde yapmak, bu şekilde bir setup yürütmek zor diye düşünüyorum. Senin de dediğin gibi kurlardan dolayı öncelikle.
Tabii, evet. Yani şu an <clears throat> dolar kuru işte on on bir lirayken falan dolar, araca aldığımız malzemeler yüksek geliyordu. Şu an sıfırdan yapana da helal olsun, Allah kolaylık versin. Yapmak zor yani, iki milyon falan rahatlıkla harcanır şu an üzerinde olan parçalar.
Arkadaşlar e, zaten detay videolarımızda da TikTok ve e, Namlı Works'un Instagram sayfasında da izleyebilirsiniz. Arabanın dış ses videolarını da direkt birebir şeklinde atacağız oraya. O duyduğunuz sesin, ben abartısız söylüyorum size, çarpı yirmisi diye düşünebilirsiniz. Kulak çınlatıyor. Bir an ilk videosunu zaten çektiğimde tam o egzoz sesi geldiğinde ben videoyu kapatmışım yanlışlıkla. Şöyle tutarken, çünkü iki elimle tutuyordum. O gaz bastığı anda Berkay abinin. Yani ciddi emekler sarf edilmiş bir araba. Şaka makinası denilen türde hatta en başında geliyor diye de düşünebiliriz. Peki bu aracın jant olarak da çok değişiklik yaptın.
Evet.
Hep de orijinal takıyorsun zaten.
Aynen, mecbur orijinal olmak zorunda.
Biraz ondan bahseder misin? Şu anki üzerindeki aktif jant ve lastik ebatlarından.
Yani en önemli şey lastiği ve jantı. Jantı ne kadar orijinal takmamıza rağmen hep iki üç parçalı jant, ne bileyim orijinal keskin K T bir şu an üstündeki en çok uyum sağlayan bu oldu. Balans sıkıntısı, yol tutma sıkıntısı, orijinal jant bile olsa ağırlık sıkıntısı en önemli etkeni bunda. Şu an ama oturtturduk. Lastik offsetleri açtı, lastik tavan yere tam basıyor. Ama şu anda da tutunma sıkıntımız var.
Bir de bir akis anısı var.
Evet, akis, akis anısı çok ya.
<laughs>
Şanzımanla beraber akis. Sürekli akis kırdı, artık yedekte falan bulunduruyorduk. Swap Center sağ olsun çözüm buldu buna. Şafta, akisi, şanzıman kulakları olsun tamamını yeniledi. Alt takımı şu an oldu. Ee, böyle sıkıntılarla baş ettik ama şu an için bir sıkıntısı kalmadı. Drag ve rol ayarlı açık yani şu an.
Arkadaşlar ince bir detay daha vardı. Biraz önce biz tabii çekimden önce de konuşmuştuk Berkay abiyle. Bir de onu tekrardan siz duyun diye size yansıtmak istiyorum. Eşimi dostumu bindirmek istemiyorsun abi arabaya, öyle diyorsun.
Tabii.
Sebebini söyler misin?
Aynen. Yani e, kıza neden olmuştur illaki geçmiş senelerde, zamanlarda. Çünkü üç yüz yirmi kilometre hızlara ulaşıyorum. Ben kendi canım olarak o ara ölümü falan düşünüyorum tabi, Allah bilir. Kurtuluşu yok. Yani fren yapmış olabilirsin, yürüyen yapmış olabilirsin. üç yüz üç yüz yirmi kilometrelerde sıkıntısız bir şekilde F onda gidiyormuşum gibi sarsıntısız gidiyorum ama sonuç olarak E otuz kasa kurtuluşu olacağını sanmıyorum yani o hızlarda. O yüzden tek binmeyi tercih ediyorum hep.
Hundred meter. One hundred. Two hundred.
Ben bir de şunu belirtmek istiyorum. Araçta ciddi emeklerden ziyade aslında sade bir de tasarım var.
Tabii.
Böyle çalkantılı bir araba değil. Her şey sportif.
Tabii yani sağ sol kesik bir araç değil.
Evet.
Ee, çoğu kişi hani lastik oturtmak için olsun, e, böyle sağını solunu çamurluklarını kesenler, mecburi olarak kesenler oluyor. Bunu ben yapmadım.
Çünkü daha fazla tutunmayla güç tabii çok orantılı bir şey. Şu an bu araç beş yüz beygir bir araçla aynı süreyi alabilir drag'da. Biz de drag için ayarladık. Fakat bu araç tutunana kadar diğer araç beş yüz beygir, bu bin beygir vesaire. Bu aracın tutunma sıkıntısından dolayı daha geride kalabilir süre için. De ben tutunmadığı zaman da seviyorum. Tutunmasın. Hani ben onu tutmaya çalışayım. Dördüncü viteste falan yanıma gelsin arkası. Hoşuma gidiyor yani.
Berkay abimizin zaten bu tarzda arabaları çok gündemde. Özellikle podyum tarzı arabalar yapıyordu. Focus o dönem kaplayan yoktu mesela, sen Focus'u kaplatmıştın.
Evet. Aynen. Kaplama olsun, air olsun, evet o zamanlarda yaptık.
Bu o araçların resmini de inşallah bulup buluşturacağız. Bu videoda ekleriz yani. Fiorino.
Tabii.
Bunlar çok farklı arabalardı. Tofaş mesela o dönem en tatlısı, en stabili, güzel bir şekilde yapmıştın, koymuştun yani köşeye.
Yani evet. Sene iki bin on üç iki bin on dört doğru, evet.
Kesinlikle.
Bayağı oldu.
Arkadaşlar video çok çarpıcı gelebilir ama bu pazar izlediğiniz videolar arasında bence en iyisi diyebiliriz. Geri alarak izleyeceğinizi zaten muhtemelen biliyorum. Burada ne demişti, tekrardan oraya sarılalım, şu detay videolarını görelim falan diye, ama ekstra zaten bu videolarımızı da Instagram sayfamızda, TikTok sayfamızda bulabilirsiniz. Berkay abi de şu anda işletmesine geldik. Tekrardan buraya yeni bir işletme açtı Berkay abi. Daha önce Kazım Karabekir'deydi. Şu anda kendi yeri olarak İvedik'e geldi. İstersen buranın da tam bir adresini verelim, açık adresini abicim.
Biz İvedik Türk Türk Muayene İstasyonu karşısındayız. Ee, bana ulaşabilirsiniz ekstra ihtiyaçlarınızda yardımcı oluruz.
Berkay abimizin zaten Instagram e, adresi link olarak da var. Şu anda bu bölümden de çıkıyor. Ondan yana bir problem yok arkadaşlar. Araç hepimiz alıyoruz bu dönemde. Güvenilir bir ekspertiz de zaten lazım. O yüzden de kesinlikle gelmeniz lazım diye düşünüyorum. Hem de horozda görme ihtimaliniz olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar zaten e, motor videosu zaten göreceksiniz ama bir de buradan konuşalım dedik. Çünkü bizim asıl mevzumuz da bu arabada bu diye düşünüyorum. Yani bu aracı asıl ünlendiren aynen öyle içi.
Tabii dışı değil içi. Burası.
Ya çok emek sarf edilmiş bir araba.
Bayağı.
Turbosu kaçlık oluyor şimdi bunun?
Şu an yetmiş iki milim.
yetmiş iki milim. Giden paralar bir anda aklıma <laughs> geliyor.
Tabii çok gitmiş. Bizden olsun, Nazmi abiden olsun bayağı gitmiş yani.
Mesela videonun akıcılığı arkadaşlar bu bölümde bitmek zorunda kaldı. Böyle açınca Berkay abi yaptıklarını sorguluyor. Ben böyle ilk defa gördüğüm için bu tarzda bir motor için ben böyle böyle baka kalıyorum. <laughs> Çok farklı bir şekilde bir araç. Şu anda da zaten bu şekilde az önce de konuştuğumuz gibi bu setupları yapmak maddi ve manevi kolay bir şey değil. Şu anda da bunun kıymetini bilip hem biz burada video çekiyoruz hem de Berkay abim çok güzel sakladığını düşünüyorum arkadaşlar. Üzmeyerek.
Üzdüğümüz oluyor.
Yapılmış, emek verilmiş ve iyi insan, iyi usta tarafından bakılmış ve binilmiş bir araç. M S Garaj Ayhan ustamız M elli dik motor, yani ilk yapanlardandır muhtemelen, bilmediğim için söylüyorum ama iki C Z görünümlü. Dik motor, dik motorun faydaları kaput içerisindeki yer açma, bayağı bir yer açılmış. Dik motor olmasa yer açılmaz. E, üzerindeki parçaların çokluğundan değil, kalitesinden kaynaklı biraz. Araç dört yıldır üzen de oldu, üzdüm de ama hala binebiliyoruz maşallah. Aynı şekilde hiç açılmadı.
Tabii.
Timing ayarı olsun, egzantrikler olsun, atmosferik egzantriğe turboluya ayarlanmış. Timing ayarı çok özel. Özel kişiler tarafından yapılmış. O şekilde kullanabiliyoruz. Yoksa çok kullanılacak bir seviyede olmayabilir. Üst seviyelerde barları açtın. Ee, ona göre bir kapak yapına sahip değilsin. Ona göre piston yapına sahip değilsin. Bu kadar sürmezdi. Belki iki üç ay falan kullanabilirdik biz kendimiz.
Ama şu andaki bu barla, bu ayarlamalarla stabil şekilde kullanabiliyorsun.
Evet.
Bu da önemli bir şey abi aslında.
Tabii.
Ki bence şu anki kullandığım barlar çok iddialı zaten.
Daha yükseğini açtık şu an bir beş bir altılarda. Yani daha yükseğini açtık ama kullanılmayacak seviyelere geldi. Çünkü artık hani gaza basamıyorsun. Turbo geldiği zaman senden çıkıyor araba. Artık biraz bizde olsun araç. Hem tutabilelim hem hani binebilelim. Binemiyoruz gerçi de. Bazen çıkartabiliyoruz yani çıktığımız yerde belli.
Şu an ne yaptık?
Nasıl açtık? Devrede yana.
Gel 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 gel. Ya bir de buradaki düzeneyi bir söyle bize.
Ya bir, bir araç da önemlidir. Evet, bagaj hacmi falan özel gösterirler.
Evet. <laughs> Kaç litre?
Yani her silah belde taşınmaz. Bu da bizim mühimmatımız.
Evet, kesinlikle.
Olması gerekenler burada. Nos tüpümüz. Tabii güvenlik açısından Kürşat Racing bu işi hakkıyla yapan abim. Ön arka kule gergilerimiz.
Kesinlikle buradan da ona selam olsun. Şimdi buradaki mevzumuzu da söylersen bizim için daha iyi olur abi. Bu karışımlı bir araba.
Buradaki mevzu şu. Yakınlaşıp gösterirsin, Allah affetsin. Buradaki mevzu şu yani. Başka bir şey değil.
Benim bir sormak istediğim daha soru vardı, onu da şey yapalım. Ankara'da zaten polislerden bir tayfa illallah ediyor, bir tayfa hani Allah başımızdan eksik etmesin diyor.
Tabii, tabii evet.
Kesinlikle Allah başımızdan eksik etmesin ama bu tarzda araçları da kullanabilmek, caddede değil ama şurada dükkanın önünde bile dururken bir, bazen bir insan tedirgin oluyor.
Aynen. Tabii.
Bu durumlarda olmasını kimse istemez.
Tabii. Yani.
Bir anın var mı polisle? Hiç arabanı açıp incelediği oldu mu bir yerde durdurup?
Yani çok anım var. Ee, yani sadece polisin değil hakimlerin falan, şu an geçen bir hakim karşısına çıktım yani araç yüzünden çıktım. Başka da Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntımız, kusurumuz olmaz bu hayatta. Videoyu izliyor kendisi, yol kapatılmış, evet. İşte sonucunda yatar cezası falan. Ama yani bu aracın şu bagajını açıp da başka bir araç gibi ses sistemi varmış ceza yazalım demiyorlar. Ancak çok yeri var ceza yazılacak. Buraya gelmiyor kimse. Bazı polislere tanıtmışlığım oldu yani bagajını motor için. Başka bir şey olmadı.
Arkadaşlar keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Bizi izlemeye devam edin. Berkay abimiz de ilerleyen zamanlarda daha çok videolarımız da gelecek. Kendisiyle zaten istişare de yaptık. Daha farklı projeleri de olacağı için bu projeleri adım adım zaten o videolarımız da olacak. İzlemenizi de o zamana kadar bizi sabırsızlıkla beklemenizi de tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Ve çekmek istediğimiz araçları da burada YouTube, Instagram, TikTok'ta da videolarımızın altına yorum olarak atabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince video sahiplerinin yanına gitmeye çalışırız. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.